Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle dört on Mart haftasında İkizler Burcu'nu ve yükselen ikizleri hangi enerjiler bekliyormuş, bunları okumaya, analiz etmeye çalışacağız. Lütfen niyetlerinizi alınız. Niyet konusunda fark etmiyor. İş, aşk, kariyer, sağlık hepsini söyleyebilirsiniz, sorabilirsiniz kartlarımıza. Evet. İlk defa denk gelen arkadaşlarım da abone olurlarsa, beğenip abone olurlarsa bizler de mutlu oluruz deyip en baştan söyleyelim. Evet. Diyoruz ki sevgili ikizleri neler bekliyor bu? Yeni ay enerjisi var arkadaşlar. Bu ay kova, bu hafta Kova'da gerçekleşecek bir yeni ayımız var. Bu yeni ay bize ilhamların geldiği, haberlerin geldiği, haberci rüyaların e, çokça olduğu ki Ramazan enerjisi de var. Ramazan ayının biliyorsunuz on bir ayın sultanı. Ramazan'ın e, büyük enerjisel gücü vardır. E, bununla alakalı ilhamların olacağını, sanatsal anlamda sanatla uğraşan arkadaşlarımın e, iş kariyer fırsatlarının olacağını şöyle yapalım. Evet. Değişim dönüşümün ve sizin e, değişime dönüşüme de direnmeyen arkadaşlarınız sevgili ikizlerin de bu hafta oldukça bolluklu bereketli geçeceğini söyleyebiliriz. Çünkü burada bakış açını değiştirdiğin zaman dedi e, değer kapısı açılacak, parasal anlamda ve öz değer konusunda yükselişe geçeceğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler. E, bunun yanında başka ne diyebiliriz haftayla alakalı? Perşembe, Cuma hafta sonuna doğru yalan haberlerin havada uçuştuğu bir süreç olabilir. Buna inanmamanızı, e, iyice bilip bilmeden her şeye inanıp tepki göstermemenizi söyleyebiliriz. E, verdiğiniz emeklerin karşılığında yani böyle sanki hiç o kadar emek verdim ama yalnız kaldım gibi değil de neşenin, mutluluğun İkizler Burcu için artık kaçınılmaz. Çünkü her ikisi de aynı anlama gelir. Bakınız çok güzel, e, İkizler Burcu'nun çok güzel bir hafta bekliyor arkadaşlar. Mutluluğu, arkadaş gruplarıyla eğlencelerin olacağını söyleyebiliriz. Bir otorite, bir kadın otorite figüründen de destek alabilir. Seni değersiz hissettiren bir kadın figürü varsa da iş yerinde ya da evinizde, konfor alanınızda onunla alakalı da güce cesarete geleceğini, artık onun altında ezilmeyeceğini söyledi. Kartlar şuraya bir çekelim bakalım. Evet. Başka ne çekelim? Bir de buradan çekelim. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, umarım hayat mucizeleriyle akıyordur tatlış güzel kalplerinize. Gökyüzüne, gökyüzünü açtığınız ellerin, elleriniz inşallah dolu dolu dönüyordur. Bolluk, bereket, aşk, sağlık, her şeyin en güzeli olsun efendim. Şöyle yapalım. Evet. Başka ne çekelim? Bir de buradan çekelim bakalım. Çekelim mi? Ha, geri yeterli herhalde. Heh.
Evet. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, dediğim gibi dört on Mart tarihleri arasında bakış açını değiştirdiğin zaman kafa karışıklığının da gideceğini söyledim. Ee, iş yerinde bir teklifle alakalı belki maaşına zam isteyeceksin, belki yer değişikliği isteyeceksin. Bu konuyla ilgili sürekli yapsam mı yapmasam mı, hamle bir adım atsam mı, bir bilgi versem mi gibi kafanı karıştıran konuyla alakalı bu hafta güneşin doğacağını, artık istikrarlı bir şekilde e, istediğin konuyla ilgili gelişmelerin olacağını, yeter ki sen iste, sen direksiyonun başına geç, sen kontrolü ele al. E, bu iş sağlık olabilir, iş aşk olabilir, ne olursa olsun bu konuda güneşin doğacağını, senin artık neşe ve mutluluk e, konusunda hak ettiklerini alacağını söyledi bu hafta sevgili ikizler. Dediğim gibi iş yerinde parasal sıkıntı veya dişil bir enerjiden, e, bir kadın figürden baskı veya mobbing görüyorsanız da arkadaşlar yine bir eril tarafından da, sizi seven başka bir yönetici tarafından da korunacağınızı, o kişiye karşı korunacağınızı ve sevileceğinizi, sevgi çemberiyle kuşatılacağınızı söyleyebiliriz. Artık bu iş ne olur? Özellikle iş kariyer anlamında dilek tutan, niyet alan arkadaşlarım için bu iş ne olur? Bu sonu ne olacak? Bu işin sonu nereye gidiyor diye düşünüyorsanız eğer bu konunun bulunduğunuz yerden ayrılabilirsiniz. Eğer tayin, terfi veya bir konuda bulunduğunuz yerden ayrılma konusu varsa da bunun sizin için hayırlı olacağını, ayrılı, yer ayrılığının ev taşıma olabilir, işte dediğim gibi iş yeri, farklı bir iş yerine nakliniz olabilir. Bu konunun üzülmeyin, bu konu sizin için çok güzel olacakmış, hayırlı olacakmış ve size ruhsal anlamda maddi manevi sonsuz güç getirecekmiş. Bulunduğunuz yerden oynadığınız, ayrıldığınız zaman. Bunun sonucu da Nisan ayına kadar bu hafta bize bunu da söyledi. Umutlarınızın, dileklerinizin yeşerdiği, kalbiniz yeniden artık gülümsemeye, gülmeye başladığınız bir hafta olacağını işaret etti kartlarımız. Aynı zamanda bugüne kadar vermiş olduğun emeklerle alakalı hiçbir şey elde edemedim. Çalışıp çalışıp da hiçbir şey olmadı. İşte şu kişiye o kadar emek verdim ama bana nankörlük yaptı gibi gibi şeyler düşünüyorsanız eğer bu konuların artık çözüleceğini, e, ne diyor? Ekilmiş tohumlar filizleniyor, umutlar çiçek açıyor, canlandığını ve yenilendiğini hissediyorsun. İlkbaharın ruhu budur diyor. Şimdi özellikle Kova'da gerçekleşen yeni ayda İkizler Burcu'nda da yine değişimin, dönüşümün ve güzelliklerin olacağını, ektiğimiz tohumların yeşereceğini. Bu hafta bir de son bir aydır neyle sınanmışsak, neyin karmasına girmişsek ve sınavdan ders almamışsak arkadaşlar yeniden önümüze geçeceğini söylüyor kartlar. Dersimizi almışsak da artık bunun güzellik, bolluk, bereket, neşe, aşk enerjisiyle bize döneceğini söyledi. Kendini özellikle E, parasal konularda kurban psikolojisine girmişsen eğer, işte bir türlü çalışıyorum olmuyor, ben dünyada tek başına gibiyim, kimseden destek alamıyorum, yalnızım, ne kadar çabalasam çalışsam da hiçbir şey olmuyor, olduramıyorum dediğin konularla ilgili artık her şeyin çok güzel olacağını, alacağın e, bir otoriteden, sizi seven bir otorite, otoritenin yardımıyla bu konuların çözüleceğini, çıraklık, çıraklık döneminizin artık bittiğini, e, iş yerinde kariyer yapacağınız, bir üst level'a çıkacağınızı, ilişki için dilek dilemişseniz de, niyet almışsanız da ilişkinizin artık tamam, bu giriş aşamasının tamamlandığını, flört aşamasının tamamlandığını ve bu hafta Kova yeni ayıyla bir üst level'a çıkacağınızı söyleyebiliriz. Aynı zamanda bu yeni ayda başlangıçlar kalıcı olacak arkadaşlar. İşe de başlasanız, aşka da başlasanız, <laughs> ilişkiye de başlasanız Kova yeni ayı bize diyor ki kalıcı olacak. Ee, uzun vadeli ve kalıcı olacak adımlar atacakmışsınız. Arkadaş gruplarınızdan destek aldığınızı, eğlendiğinizi, mutlu olduğunuzu görüyoruz. Ne zaman olacak bunlar? Kendini artık aciz ve yetersiz hissetme. Kendini artık bu böyle kurban psikolojisinde hissetme. Çünkü ilahi yardım sana geliyor dedi. Zaten bu hafta Kova yeni ayı enerjisi çok yüksek bir ay. Ee, ilahi yardımların olduğu sistem tarafından desteklendiğimiz, e, şöyle bir naçizane bir öneride bulunabilirim. Sürekli geçmişe takılıp da neden böyle neden böyle oldu deyip değil de şöyle soru sorabilirsiniz. İşte şu terfim olsaydı nasıl olurdu, şu kişi nasıl gelirdi gibi gibi sisteme attığınız kalben soruların karşılığı mutlaka size cevaplanacak sevgili ikizler ve yükselen ikizler diyoruz. Son bir kart çekelim bakalım neler olacakmış. Son bir kart sağlaması. Evet. Huzur, mutluluk, neşe dedi. Süper dedi. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup Yıldızı'na ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Ayrıca özel okumalar için Instagram'dan, açıklamalarda bulunan Instagram adresimizden bana direkt ulaşabilirsiniz randevu için. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın.